Merhaba sevgili dostlar, merhaba değerli İnce Gör izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle DemirDöküm Nitromix bir kombimiz var ve bu kombi için daha önce %30 doğal gaz tasarrufu yapan bir video çekmiştik arkadaşlar ve dünyanın dört bir yanından bu cihazı kullanan arkadaşlarımız bize iyi dileklerini sundu ve %30 tasarruf ettiklerini bildirdiler dostlar. Eğer hala siz de %30 doğal gaz tasarrufu sağlamak istiyorsanız bu videomuzu izlemeyi unutmayın. Şimdi ise DemirDöküm Nitromix'e birkaç basit ayar yaparak dostlar bu %30'luk doğal gaz tasarrufu için biraz uzun bir video çekmiştik. Çünkü onun ayarlaması biraz uzun sürüyor. Fakat bu videoyu izledikten sonra %30 kesin tasarruf sağlıyorsunuz dostlar. Şimdi ise DemirDöküm Nitromix'in sürekli çalışarak enerjiyi fazla kullandığını hepimiz evlerimizde biliyoruz, görüyoruz. Yani kombinin pompa ve fan sistemi sürekli çalışıyor. Peki bu kombilerde dostlar en çok enerji tüketen yer fan ve pompadır. Fan atık gazın dışarıya atılmasını sağlıyor. Diğer yönden pompa petek tesisatındaki suyun sürekli devir daim yapmasını sağlıyor. Bizim yapacağımız şimdiki bu ayarla birlikte ne olacak arkadaşlar? Biz diyeceğiz ki kombi ateşlemeyi kestikten sonra bir süre çalış. Eğer ısı düşmüyorsa otomatik olarak sistemi durdur. Yani tamamen kombiyi kapat ve kombiyi kapat çünkü elektrik tasarrufu sağlayacağız. Belli bir süre kombi kapalı kalsın. Sonra tekrar pompayı fanı çalıştır. Bak suyun durumuna, herhangi bir sıkıntı var mı? Yani su peteklerden dönüşte soğumuşsa artık kombiyi otomatik olarak çalıştır diyoruz arkadaşlar. Bu yaptığımız ve yapacağımız ayarla birlikte ne olacak? Kombimiz ateşlemeyi söndürdükten sonra belli bir süre bekleyecek. Daha sonra sistemi tamamen kapatacak, sessizleşecek. Daha sonra belli bir süre bekledikten sonra, yani bakın şurada bir petek simgesi yanıp yanıp sönüyor. Bu petek simgesi belli bir süre sayacak ve sistemi tekrar çalıştıracak. Böylelikle ne yapmış olacağız? Elektrikten tasarruf etmiş olacağız. Bu işlemi yapmadan önce ortalama bir aylık bir denemem vardı arkadaşlar. Bu denemeyi yaptım ve elektrik faturamda 78 TL'lik bir enerji tasarrufu sağladığını gördüm dostlar bugün için. Evet, şimdi ayarlarımıza bakalım dostlar. Ne yapmamız gerekiyor? Sizlere tek tek göstereceğim. Bu ayarların kesinlikle ve kesinlikle bizim yaptığımız dışında herhangi bir ayara karışmıyorsunuz ve yaptığımız işlemi birebir videodan bakarak uygulamanız sizin için daha sağlıklı sonuç verecektir dostlar. Kombinin Biliyorsunuz Nitromix'lerde P24, P28 ve P35 olan 3 tane modeli var. Bu modeller fark etmeksizin dostlar, bu modeller fark etmeksizin bu yaptığımız ayar sistemi elektrik tasarruflu bir halde çalıştırmaya başlıyor. Dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi, dostlar, üzerine basarak söylüyorum ki eğer oda termostatı kullanıyorsanız bu ayarı yapmamanız gerekiyor dostlar. Oda termostatınız varsa kesinlikle ve kesinlikle bu ayarı yapmıyorsunuz. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey nedir? Sağ tarafta biliyorsunuz bir ayar tuşumuz var, bakın. Ayar tuşumuzu şöyle bir sonuna kadar getirdik. Sonra da tekrar arkadaşlar kapalı konuma getiriyoruz. Yani 12 konumuna getiriyoruz. Tam kapalı konuma. Buradan bu kapalı konumdayken mod tuşuna basılı tutuyoruz dostlar. Ve bırakmıyoruz. Gördüğünüz gibi bir arıza kod listesi çıktı. Ve burada ne yazıyor? Kod 0. Buradan arkadaşlar bunu yaptıktan sonra kod 0'ı gördükten sonra parmağımızı mod tuşundan çekiyoruz. Ve buradaki sağ taraftaki tuşla arkadaşlar bunu 35 yapıyoruz. 35'e getiriyoruz. Ve tam 35'i gördükten sonra yapmamız gereken işlem şu: mod tuşuna bir defa basmak dostlarım. Mod tuşuna bastıktan sonra gelen ekranda tekrar sağ taraftaki tuşla, döner tuşla bunu ne yapıyoruz? 0 konumuna getiriyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar şurada görüyorsunuz D00 yazıyor. Bu D00'ı 18'e kadar getiriyoruz. Yani şuradaki rakamı 18'e getiriyoruz arkadaşlar. 18'e getirdiğimizde üst taraftaki rakamın burada 1 olduğunu görüyorum. Ben buradaki rakamı 0'a getireceğim dostlar. Bunu 0'a getirmek önemli. Eğer sizde 0'sa kesinlikle karışmayın. Şimdi burada bunu ayarlamak için ne yapıyoruz? Mod tuşuna basılı tutuyoruz. Bakın sağ taraftakine dokunmadım. 18'de duruyor. Mod tuşuna basıyoruz bir defa. Bunun yanıp sönmesi gerekiyor. Evet. Yanıp sönmeye başlayınca buradaki ayarı kaçırdık. Şimdi tekrar mod tuşuna bastım. Yanıp sönmeye başlayınca sıfıra getiriyorum. Bakın arkadaşlar buradaki konumu şöyle çevirdiğimizde 1 veya 1, 2 ve 0'a gelmesi gerekiyor. Şöyle 0 yaptım ve mod tuşuna bir defa basıyorum. Mod tuşuna bastıktan sonra 18'i 0 konumuna getirdik. Şimdi tekrar buradan arkadaşlar 01 konumuna geliyorum. 01 konumunda burada yazan 5 hanesini 01 konumunda olacak. 5'i ne yapacağım arkadaşlar? Mod tuşuna bir defa basıyorum.
Bunu da arkadaşlar 2'ye getiriyorum ve mod tuşuna tekrar bir defa basıyorum. 2 sabit olarak yandı. Tekrar sağdaki tuşu tekrar çevirip bunu 2 pozisyonuna getiriyorum. 2'de gördüğünüz 20 değerini, 2'de gördüğünüz 20 değerini mod tuşuna bir defa basarak yanıp sönmesini bekledikten sonra bakın arkadaşlar bunu da 14 yapıyorum. Ve mod tuşuna basarak tekrar ayarımı kaydediyorum dostlar. Şimdi eğer burada farklı bir yere girerseniz, farklı bir ayar yaparsanız, herhangi bir şey olduğunda arkadaşlar, sıkıntı yarattığında, yani nasıl diyeyim, mesela D18 ayarlamak yerine D15 ayarladınız veya D14'ü ayarladınız, bir şey yaptınız, herhangi bir yanlış bir şey yaptınız. Cihazı hemen şunu sağ tarafı sıfırladıktan sonra bunu D96'ya getiriyorsunuz ve mod tuşuna basıp burayı değiştirdiğinizde dostlar sistem sıfırlanmış oluyor. Tekrar fabrika ayarlarına dönmüş oluyor. Bunun için ayrı bir videom var. Burada yapıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şimdi tekrar ayarlarımı kontrol ediyorum. 00 konumu, 1 konumu 2'ye ayarladık. 2 konumunu 14 ayarladık. 18 konumunu 0 ayarladıktan sonra dostlar yapmamız gereken şey şu. Sağ taraftaki tuşu şöyle bir sağa, en sola çeviriyorum. Tekrar sonra 12 konumuna getiriyorum. Buradan arkadaşlar mod tuşunun üstünde olan bir açma kapama tuşumuz var. Bakın şurada açma kapama tuşumuz var. Ayarları kontrol etmeyi göstermiştim. 1'in üzerine geldiğinizde 2, 2'nin üzerine geldiğinizde 14, 18'in üzerine geldiğinizde 0'ı göreceksiniz demiştim. Komple bir sağ yapıyorum. Tekrar sol yapıyorum. Evet arkadaşlar, burada kapatma tuşuna bir defa basıyorum. Yapmam gereken diğer işlem ise şu arkadaşlar. Hemen burada gördüğünüz gibi reset tuşumuz var. Reset tuşuna bir defa bastıktan sonra cihaz tekrar açılıyor ve yeni ayarlarınızla çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada ne oldu, ne yaptık, nasıl yaptık, hemen bunu size söyleyeyim dostlar. Şimdi dedik ki arkadaşım sen oda termostatı kullanmıyorsun. Oda termostatı kullanmıyorsun. Bu bir. Artık oda termostatı ile işin yok. Bunu söyledik kombiye. Daha sonra dedi ki sen Şöyle yapacaksın. Önce çalışacaksın, ateşleme yapacaksın, yakacaksın kombiyi. Güzelce peteklerimizi ısıtacaksın. Peteklerimiz ısındıktan sonra, yani dönüş suyun ve gidiş suyun arasındaki fark açıldıktan sonra, yani ne oluyor? Biz mesela 45 dereceye ayarlıyoruz. Kombinin çalışma sisteminde ne var? 50 dereceye kadar ısıtıyor. 50 derecede söndürüyor. 45'e ayar yaptığımız için 35 santigrat derecede tekrar açıyor. Şimdi ne oldu? Birincisi dedik ki oda termostatını, artık oda termostatı falan kullanmıyorsun. Oda termostatı kullanan arkadaşlar bu ayarı yapmasınlar dostlar. İkincisi dedik ki suyu ısıttın. Artık ateşlemeyi kapattın. Kapattıktan sonra %120 saniye arasında sistemi çalıştırmaya devam et. Sistemi çalıştırmaya devam et. Daha sonra eğer sıcaklık düşüşü olmuyorsa sistemi kapat. Yani dedi ki sistem brülör ateşlemesini bitirdikten sonra %120 saniye arası tek pompayla fanı çalıştır. Sistemde herhangi bir ani sıcaklık düşüşlüğü, yani çok soğuk havalarda petekteki dönen su düşük geliyorsa zaten kombi tekrar çalışacaktır. %120 saniye arasında dur ve ondan sonra ortalama 360 saniye kadar, 300-360 saniye kadar bekle. 360 saniye kadar sistemi tamamen kapat, elektrik çekme. Daha sonra sistemi bir çalıştır, bir bak. Eğer dönüş suyu sıcaklığımız düşmüşse tekrar ateşlemeyi yap. Suyunu ısıt. Isıttıktan sonra yine %120 saniye arası çalıştır. Kapat, dinlenmeye geç. Bu ayarı yapmış olduk. Şu anda bizim ayarımız 42'de arkadaşlar. 37 santigrat derece dönüş suyunu gösteriyor. Şu anda ateşleme olmadığı için. Ateşleme olduğunda ısınan suyu gösterir. Ateşleme bittiğinde üst kısımda peteklerden dönen suyu gösterir dostlarım. Şimdi bu derece düşecek ve kaç derecede yanması lazım? 42'ye ayarladıysak 10 derece altında çalışacak. Yani bu derece 32'ye düştüğünde kombimiz çalışacak. Hep birlikte izleyelim, bakalım kombimiz ateşleme yapacak mı? Kombimiz ateşleme yaptıktan sonra duracak mı? Bunlara hep birlikte bakalım. Şimdi yaptığımız işlemde herhangi bir sizi zora sokacak, kombiyi zora sokacak bir işlem yapmadık dostlar. Siz de farklı ayarlarla kesinlikle işte şunu ya şu yaparsam ne olur, bunu bu yaparsam ne olur gibi herhangi bir işlem yapmayın. Bu işlemi yapmanız tehlikeli olabilir, sıkıntılı olabilir. Hani farklı ayarlara girmeniz. Bizim gösterdiğimiz ayarlar dışında herhangi bir ayara müdahale etmeyin. Şimdi bekliyoruz. Şimdi ben bu beklemeyi bitirmek için arkadaşlar ne yapacağım? 37'yi 36'ya düşecek biraz sonra. Ben 46 dereceye ayar yaptığımda otomatik olarak kombi ateşleme yapacak. Ben bunu bir 46 yapayım, bir deneyelim. 46 yaptım. Evet, 46'ya düşmüş. Şu anda kombimiz ateşledi bakın. Şu anda modülasyon devreye girdi. İki çubukta 51 dereceye getirdi ve kapattı dostlar. İlk etapta böyle ayardan sonra böyle bir sıkıntılı bir çalışmaymış gibi gözükebilir. Ama sistem şu anda normal bir şekilde çalışıyor. Şimdi bakacağız. 37'yi gördük. 36'ya gelince sistem bir tekrar devreye girecek. Ateşleyecek arkadaşlar. 46'ya ayar yaptığımız için 5 derecede üzerine çıkıp yani 51-52 derecelerde sistemi kapatacak. Hep birlikte bakıyoruz. Yaptığımız ayardan sonra sistem nasıl çalışıyor? Nasıl bir tepki verecek bakacağız. Aynı zamanda da ne kadar duraklama yapıyor bunları da görelim. Bu arada kronometrede tutalım. Ne kadar bir saniye duracak, ne kadar ateşleme yapacak. Buna da bakalım arkadaşlar. Isıtmada herhangi bir sorun olmayacaktır. Sadece elektrikten arkadaşlar, sadece elektrikten güzel bir bekleme sayesinde. Mesela şu anda bu kombinin ayarlarını ben bir aydır beri kullanıyorum. 6 dakikada ısıtıyor, 6 dakikada tekrar şey yapıyor dostlar. Şimdi kombi durdu. Şu anda sessiz vaziyette arkadaşlar. Bakın şu anda hiç elektrik çekmiyor. Ne fan ne pompa çalışıyor. Şu anda dönüş suyu sıcaklığımız da 37'de sabit kaldı. Bunu bir resetleyelim. Tekrar cihaz bir çalışsın. Hep birlikte ne kadar duracak, ne kadar süre işlem yapacak bunu bir görelim. Biraz zamanınızı alacağız ama yani bu işlemi yaptıktan sonra da arkadaşlar dediğim gibi 78 TL gibi bir faturada oynama oldu. Kullandığımız cihazlar aynı, hiçbir değişen bir şey yok. Ekstra bir şey yapmadık. Şu anda ateşleme yaptı. 39, 44, 45, 47. Kronometre açacağım şimdi. Brülör durdu. Ateşleme bitti arkadaşlar. Şu anda kronometremizi açtık. Bakalım kaç saniye boyunca böyle devam edecek. Evet, derecemiz düşüyor. Şu anda ateşlemenin biteli 20 saniye oldu dostlar. Şu anda dönüş suyu sıcaklığımız 37 santigrat derecede. Biz ortalama %120 saniye arası demiştik. Bakalım kaç çıkacak ayarlarımızdan sonra.
Dediğim gibi arkadaşlar %30'luk doğal gaz faturasını düşürmek için de nitromix kullananlar özellikle bu ayarı kesinlikle yapsınlar. Yani %30'luk enerji tasarrufu ayarını yapsınlar. Yani doğal gaz tasarrufu ayarını yapsınlar dostlar. Daha sonra da ne yapın, bu elektrik tasarrufu ayarını yapın. Hem elektrikten hem doğalgazdan dostlar tasarruf edin. Şu anda hala pompa çalışıyor. Pompada çalışma var. Fanla çalışıyor. Bakalım ne kadar sürede işlem yapacak. Şu anda 1 dakika 20 saniye oldu. Biz 100 ile 120 saniye arasında bir tahminde bulunmuştuk. Evet arkadaşlar, 1,5 dakika sonra ortalama kapattı. Yani 88 saniye civarında kapattı dostlar. Zaten daha fazla çalışmasının da çok da bir mantığı yok. Yani çünkü içerideki su sıcak. Şu anda kombide hiçbir ses yok. Şu anda ne elektrik çekiyor ne gaz harcıyor. Hiçbir şey çalışmıyor dostlar. Bakın petek işareti saymaya devam ediyor. Bakalım ne kadar süre şey yapacak. Yaklaşık 10 saniye oldu. Tabii ben hem video çekiyorum hem de kronometre ile uğraştığım için arada bir iki saniye fark edebilir. Siz zaten onu daha da güzel ölçümlersiniz. Mesela şu anda 36 dereceye düştü. Biz 46'ya ayarlamıştık. Ortalama 5 dakikalık bir süreden sonra tekrar çalışacak dostlar. 5 dakika diyorum. 360 saniyelik bir süre demiştik. Bakalım ne kadar olacak. O da ortalama 60 saniyeden olsa 6 kere 6 36. Evet, 5 dakika gibi bir zamandan bahsediyoruz. Şimdi kombinin ne zaman ateşleme yapacağına bakacağız. Şu anda ben 46'dan aldığım için döngü değişmiş olabilir ama bir iki defa çalıştıktan sonra sistem daha da rayına oturacaktır. Ben direkt olarak size şimdi videoyu düzenlediğim için, yani video çektiğim için otomatik olarak birkaç dakika kaymış olabilir. Bu işlemi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi hiç ses yok. Sıfır ses şu anda ve cihaz elektrik çekmiyor arkadaşlar. Bu ne demek? Elektrikten tasarruf demek. Bazıları yazıyorlar bana. Şöyle diyorlar. Abi işte buzdolabının fişini çeksek, tekrar taksak, işte 2 saatte bir çeksek taksak tasarruf olur mu diye. Böyle tasarruf olmuyor dostlar. Çünkü o 2 saat zarfında sistem ısı kaybediyor. Aynı kombideki gibi. Mesela ben bunun 2 saat boyunca kapalı tutarsam elektrikten tasarruf eder miyim? Evet. Doğru. Çünkü fişini çektiğiniz her şeyden tasarruf edersiniz arkadaşlar. Ama tekrar fişi 2 saat sonra taktığımda peteklerdeki suyun buz gibi olacağını unutmayın. Bu da buzdolabının içerisinin ısınması gibi düşünün.
Dolayısıyla ne olacak? Bu tekrar soğuk suyu ısıtmaya başladığında zaten o 2 saat boyunca çalıştırmadığım zaman da yaptığım tasarrufu tekrar bu suyu ısıtmak için doğalgazda kullanacak. Onun için bu tarz şeylere kanmayın. Cihazın fişini çektiğiniz anda tasarruf edersiniz. Sistemi durdurduğunuz anda tasarruf edersiniz. Buzdolabı motoru çalışıyorsa elektrik harcıyordur. Motor durduğu anda elektrik harcamıyordur arkadaşlar. Harcıyorsa bile çok az harcıyordur. Yani içindeki ledler üzerindeki sistem tabii ki küçük bir enerji çekecek. Mesela burada bir led display çalışıyor. İşte su basıncını gösteriyor. Bunda çok küçük bir enerji tüketimi var şu anda. Ama pompa çalıştığı zaman sargılı bir sistem, sargılı bir motor var üzerinde. Fan sargılı bir motor var üzerinde. En çok elektrik çeken yerler bunlar. Şu anda 2 dakika 34 saniye olmuş arkadaşlar benim kronometreme göre. Ve şu anda sistem bekliyor. Şu anda elektrik tasarrufundayız. Ve bakıyoruz. Bunu böyle yapmamın herhangi bir durumu yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu düğme şu anda faal değil, yani aktif değil. Çünkü herhangi bir ayar yapılma durumunda değil. Biraz önceki yaptığım ayarlarda ne oluyor? Sistemi kontrol etmek için yapılan ayarlar. İşte şunu niye şunu ayarladık, neden bunu bunu ayarladık gibi şeyler de gelecek. Ben de zaten size tam olarak bunu anlatıyorum. Diyorum ki bakın ben şöyle şöyle yaptım, şunu devre dışı bıraktık, şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık. Sistem şu kadar saniye duracak, şu kadar saniye devam edecek. Bunları araştırdık. Bir ay boyunca denedik ve elektrikten çok güzel tasarruf ettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu farklı bir şeyler için de kullanabilirsiniz. Yani fırın yemekleri için vesaire için kullanabilirsiniz. Elektrikli diğer aletleriniz için kullanabilirsiniz. Ki bu durumda ne oluyor? Devletin belirlemiş olduğu biliyorsunuz günlük 7 kV'lık bir şey var, sınır var. Bu 7 kV'nın altında kaldık biz. Normalde 7 kV'nın biraz üzerindeydik. Hani aylık olarak baktığımızda 10 kV elektrikte fazla yakıyorduk. Bununla birlikte o 7 kV'nın altına düşmüş olduk. Ve elektrik tasarrufu yapmış olduk. 4 dakika 14 saniye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sistemin çalışmasını bekliyoruz artık. Her an çalışabilir. Siz de gözlerinizle görün direkt olarak ekrandan sistemin nasıl durduğunu, tamamen sessiz olduğunu, artık pompanın fanın çalışmadığını, sistemin beklediğini görüyoruz. Şu anda 36 derece dönüş sıcaklığımız var. Ben tabii ki anlık olarak 42'den 46'ya çıkardığım için burada bir fark oluştu. Size göstermek açısından. Onu bekliyoruz.
Bakın burada da basıncın düştüğünü görüyorsunuz. Çünkü içerisindeki su soğudukça basınç düşer arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Bu bir sıkıntı değil. Basınç ısıtmayla birlikte artar. Su soğudukça, yani kombi durduğunda düşer. Bu çok da sıkıntı değil. Eğer böyle bir sıkıntı yaşarsanız, mesela 1'di 0.9'a düştü. Çok sıkıntı değil çünkü sistem soğuduğundan dolayı, içerideki sular soğuduğundan dolayı ne oluyor? Basınç da düşüyor. Ve bunun bu şekilde olması, yani 1.5 olması lazım abi diyenler de olacak şimdi. Bizim yaptığımız %30'luk enerji, doğal gaz tasarruf ayarı bu kombide geçerli dostlar. Onun için biz zaten onda basıncı soğukken 1'e ayarlıyorduk. Şu anda 0.9 olması gayet normal. 5 dakika 27-28 saniye oldu. Şimdi devreye girecek. Bekliyoruz kaç saniyede devreye girecek. 6 kere 6 36, 360 saniye olarak tahmin ediyordum. Şimdi bakalım. Evet, şu anda 6. dakikada. Şu anda elektrik tüketimi yok. Evet arkadaşlar, 6,5 dakika bekledi ve sistem devreye girdi. Şimdi dönüş suyuna bakıyor, 37 santigrat derece, hala ateşleme yapmadı. Yani peteklerden dönen su o kadar güzel ki peteklerde hem ısıyı korumuş oluyoruz, hem enerji tasarrufu yapmış oluyoruz. 35-34. Evet, ateşlememizi yaptı. Gördüğünüz gibi modülasyon biraz önce fulllemişti. Şimdi modülasyon iki çubukta yanmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi sistem bu şekilde artık devreye girip çıkarak ne yapacak dostlar? Sağlıklı bir şekilde çalışacak. Elektrik tasarrufu yapacaksınız. 7 dakika çalışıyorsa, 7 dakikada evi ısıtıyorsa 7 dakikada bekliyor ortalama. 6,5-7 dakika. Dolayısıyla ne oldu? Elektrikten tasarruf etmiş olduk dostlar. Bakın gördüğünüz gibi ısıtmayla birlikte basıncımız da yükselmeye başladı. Bu da çok normal bir durum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca abone ol butonunun hemen yanında bulunan zil bildirimlerini açarak bize destek verirseniz çok memnun oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.